Mobil İş'ten herkese merhaba. Elder Scrolls Online'da önemli değişikliklerin eşiğindeyiz. sekiz Mart'ta gelecek olan Flames of Ambition D L C ile birlikte Update yirmi dokuz isimli yama oyuna eklemlenecek ve bu yama gerçekten önemli değişiklikler içeriyor. Normalde bir yamadan bu kadar çok değişiklik beklemeyiz ama senede bir böyle, e, temeli değiştiren, bazı önemli yerleri değiştiren yamalar olabiliyor. Bu yamada öyle bir kayda değer bir yama olacak. Bu yüzden bu video ile birlikte neler değişiyor, nelere hazırlıklı olmalıyız, ne tür şeyler gö- göreceğiz ve nasıl bakmalıyız, bunları birazcık anlatmaya çalışacağım. Ee, bir kere oyunu açtı, Update yirmi dokuz oyun güncellendiğinde sekiz Mart'ta e, bütün skill pointleriniz sıfırlanacak. Sadece şampiyon pointleriniz değil, bütün skill pointleriniz de sıfırlanacak. Bunun sebebi bir hatanın ayıklanması. Werewolf skill'lerinden birinin morph'u, e, tekrar eski hale dönüyor. Yani morphlanıyor ama karakter bir, kişi bir sonra bakıyor ve, e, skill yeniden morphsuz haline dönmüş. Tekrar morph basıyor ama arada skill point kaybediyor. Böyle bir hatayı geri ayıklamak için bütün skill pointler resetlenecek. Dolayısıyla oyunu açtığınız zaman bu skill'leriniz hepsi sıfır, sıfır, bütün buralar boş olacak. Ama tabii ki level'larınız, skill'lerin level'ları hepsi olduğu gibi kalacak. Sadece baştan dağıtmanız gerekecek. Panik yapılacak bir durum yok. Şampiyon point sistemi Update yirmi dokuzun en önemli değişikliği olacak. Bildiğiniz üzere yaklaşık iki yıldır belki, bilmiyorum, Şampiyon pointler sekiz yüz ona sabitlenmişti. Önceden beş yüzlerden işte otuz otuz artı artı buraya geldi. Her yamada otuz artıyordu, otuz artıyordu, otuz artıyordu. Nihayetinde sekiz yüz onda sabitlendi ve çünkü sistem birazcık tıkandı ve yeni bir şeye ihtiyacı gözlemlendi. Ve uzun zamandır da bunun üzerinde çalışılıyordu ve nihayet yirmi sekiz Mart'taki Update yirmi dokuz bize yeni bir şampiyon point sistemi getiriyor. Bu oyuncuların uzun zamandır istediği bir şeydi ama istedikleri bu şi-, sistem miydi tartışılır. Şimdi ne oluyor? sekiz yüz on C P şampiyon point üç bin altı yüze çıkıyor maksimum. Göz korkutucu ama panik yapmaya gerek yok. Her zaman söylüyorum. Bu tür değişikliklerde, e, adapte olmak, adapte olmaya çalışmak en doğrusu. Çünkü her zaman oyunda değişiklikler oluyor. Bu da oyunu bir biraz dinamik de kılıyor hatta. Sürekli aynı şeyle yaşarsanız bilemiyorum, öylesini isteyen de olur. Ama şampiyon point sisteminin değişeceği kesindi ve bugüne geldik.
Evet, üç bin altı yüze çıkıyor ama C P level'ı artma eğrisi, e, yani daha hızlı level'a atlanacak. Özellikle düşük C P'lerde. Bu arada şunu da söyleyeyim. Karakteriniz düşük level'larda daha güçlü olacak. on level'da, yirmi level'da gidip belki World Boss bile kesebileceksiniz. Bilmiyorum. Şu an sadece hani tahminen söylüyorum ama söylenen şeyler bunlar, yazılan, çizilen. Ama C P yüz altmışa geldiğinizde gerçek dünyayla karşılaşmak gibi olacak ve orada setlerinizi kurup daha zor içerikleri kalıcı bir şekilde oynamaya çalışacaksınız. Ee, dediğim gibi üç bin altı yüze çıkıyor, level olayı artıyor, şey hızlanıyor. Şöyle bir temel değişiklik var. Her üç bölüm için yine üç bölüm olacak. Bu arayüz değişiyor, görüntü değişiyor. Dörder tane burada slot olacak ve biz buradaki şampiyon pointleri böyle tutup üzerine sürükleyerek slotlayacağız. Ve bu slotlamaları dungeon'dan dungeon'a atıyorum değiştirebileceğiz. Böyle bir yanı var. Ee, top ihtiyacınız olan şey slotlandığı için bu arada tabii ki hepsini kullanamamak demek bu. İhtiyacınız olan şampiyon points, maksimum verimi almak için gereken şampiyon points iki bin yüz olacak. Onun üstü tamamen işte size bu şampiyon points'leri yeniden dağıtmama özgürlüğü verecek belki. Demek istediğim bu. Tabii şampiyon points sistemi değişince oradan gelen, e, değerler de değiştiği için bazı ayarlamalar yapılmış başka yerlerde de. Bu arada en önemli değiş yanlarından biri statlarda olacak tabii ki. Bir kere oyuna çok yüksek health'le başlayacak bütün karakterler. Bu temel health sağlığımız artacak. D P S'te biraz düşmeler göz-, gözlemlenecek büyük ihtimalle ama çok göz korkutacak boyutta değil. Ee, roll dodge, blok gibi şeyler şu an şampiyon points'ten gelen pasiflerle bunların tutarı düştüğü, düşüyor ama yeni şampiyon point sisteminde bunlar daha yüksek tutarlı olacak. Dolayısıyla bir stamina'da özellikle bir sustain tekrar bir önemli hale gelecek. Son yamada çok önemli değildi. Bu yüzden sustain setlere, sustain sağlayan setlere de bir tekrar göz kırpmakta fayda var. Bir bak bakmakta fayda var. Tabi buradan gelen dediğim gibi veriler değiştiği için şampiyon points'lerden ırk pasiflerinde de bazı düzenlemeler yapılmış. Yani şöyle söyleyeyim, birkaç ırkta yapılıyor. Birkaç ırkın birkaç pasifinde. Hepsinde tamamen bir baştan aşağı yazma gibi bir durum yok. Bir dengeleme çabası gibi görebiliriz. Nordlar birazcık nerf yemiş. Ee, Khajiitler birazcık buff almış. High Elf'lere stamina, Orklara Magicka opsiyonu sağlanmış.
Wood Elf'ler küçük bir buff diyebiliriz. Penetration'ı düzleştirilmiş, koşullu, koşullu halden kaldırıp düzleştirilmiş. Daha genel geçer bir şeye ulaştırılmış. Bu şekilde ama daha önemli noktası bir Discord kanalında gördüm. Skinny Chicks isimli e, yayıncı paylaşmış. S- e, şöyle en önemli noktası şeyi yapmış Skinny Chicks. Almış bütün ırkların stamina bir setle, tem, sabit bir setle D P S testi yapmış. Ve en iyisiyle en kötüsü arasındaki fark yüzde beş. En kötüsü dediğim de Magicka veren. Aslında en kötü diye bir şey yok. Ama Magicka basan, pasif sağlayan şeyde bile yüzde beş fark var. Yani elli K D P S yapıyorsanız kırk yedi buçuk K D P S demek. Ve Markarth'tan, Markarth'taki gap'ten, aralıktan daha düşük olduğunu belirtmiş. Yani aslında ırk pasifleri, her zaman söylüyorum, gerçekten çok küçük bir fark. Ha, çok küçük bir fark için oynuyor olabilirsiniz ama D P S demek, yani oyunda oyunun D P S yarışı olarak görüyorsanız zaten oyuna yanlış bakıyorsunuz demektir. Yani High Elf belki maksimum D P S'i sağlıyor ama atıyorum Breton recovery veriyor. Sizi başka koşullarda daha sürekli oynayabilmenizi sağlıyor. Bunun gibi anlatmak istediğim şey bu. Veya işte Dark Elf'in staminası sizi bir yerde işte roll dodge yapıp hayatta kurtar tutuyor belki. Yani pasifler demek hangisi en iyisi, hangisi en üstünü demek değil. Biraz böyle de bakmak gerekiyor. Dolayısıyla birazdan anlatacağım stamina'da hangileri, Magicka'da hangileri, bunları hangisi daha iyi diye sormamak gerekiyor. Hangileri iyidir diye sormak gerekiyor. Demek istediğim şey bu. Sevdiğiniz ırkla, sevdiğiniz sınıfla oynayın. Her zaman da bunu söylüyorum. Çünkü değişebiliyor her şey ve aralarındaki fark gerçekten çok küçük. Demek istediğim bu. Şimdi bahsetmişken ırklardan o zaman şuna da geçeyim. Bir sonraki yamada hangileri daha çok D P S sağlayacak diyelim. Stamina'da Dark Elf ve Khajiit birinci sırada gözüküyor. Orklar birazcık daha tanksı olmuşlar. Yani biraz staminaları kısılıp health mi eklenmiş, öyle bir şey. Ee, Wood Elf yine kullanılabilir. Redguard'lar bir sustain sınıfına dönüşmüşler tamamen. Ama daha çok tanka uygunlar, onu söyleyeyim. Ee, High Elf kullanılabilir. Şu anda mesela High Elf bir stamina karakterde yapabilirsiniz. Gayet olabilir. Magicka tarafında High Elf birinci, Khajiit, High Elf ve Khajiit ikisi de aslında birinci. Khajiitler şu anda bu yamada hayli iyiler. Yine Breton kullanabilirsiniz. Dark Elf kullanabilirsiniz Magicka'da.
Ork dahi kullanabilirsiniz. Yani mümkün. Argonian healer olarak kullanabilirsiniz. Derken healer'lara geçelim. Breton, High, High Elf, Khajiit, üçü, üçü de olur bence. Dark Elf de olur. Keza Ork pek olmaz ama olur. Yani istiyorsanız olur. Orada sonuçta D P S çok önemli değil healer yaparken. Ee, düşünüyorum. Tanklara geçelim. Tanklarda Imperial Sustain olayından dolayı bir adım öne çıkacak. Redguard keza aynı şekilde. Argonian evet şeyleri değişiyor. Daha da küçülüyor aslında aldıkları bonus ama yine de bu sustain olayından dolayı o potion kullanma olayını iyi kullanırsanız yine bir artısı oluyor. Nord nerf yemesine rağmen hala bir Nord tankla oyunun en zor içeriğini en iyi şekilde tamamlayabilirsiniz. Hiçbir zaman bu şekilde bakmayın. Ee, geriye kaldı mı bir ırk? Ta- orklardan da gayet artık iyi tank olabilir. Ben de Dragon Knight orkum vardı. Tanka dönüştürmeyi düşünüyorum mesela. Eskiden de tank oynuyordu. Dediğim gibi bu şekilde tanklarda bu şekilde ama her ırkla her şeyi yapabilirsiniz. Aralarındaki fark gerçekten küçük. Size ırkınız yüzünden burun büken varsa da bu az önce anlattığım istatistiği kendisine açıklayabilirsiniz. Dedik armor pasiflerinde bir önemli değişiklik var. Ee, hem light hem medium hem heavy üçüne de şu başlarına bir iki tane bonus ve penaltı. Yani bonus demek artı pozitif bir şey. Penaltı demek eksi negatif bir etki demek ekleniyor. Normalde armor pasiflerinin bu dördüncü ve beşincisi beş parça giymenizi gerektirir. Keza buradaki skill'de. Dolayısıyla bu yüzden zaten bunların son ikisini açmaya gerek yoktur. Light eğer Magicka kullanıyorsanız. Ama artık iş birazcık değişiyor. Her biri bir parçaya bonus verecek. Bu dört ve beşincilerde. Ve keza yeni penaltı ve bonuslarda. İşte light armor giydiğiniz zaman martial yani yakın dövüşte daha çok hasar alacaksınız ama Magicka'dan daha az hasar alacaksınız. Bunun gibi farklı pasifler var. Gelsin oyun, onları da ayrıntılı anlatacağım. Bu da hem bu beş parçanın kullanımı hem bu her parçanın bir, bir yani giydiğiniz her parçanın sayısının önemi olacak. dört üç combo da yapabilirsiniz. beş bir bir de yapabilirsiniz. yedi sıfır sıfır da yapabilirsiniz. altı bir sıfır da yapabilirsiniz.
Yani burada bir çeşitlilik artacak, demek istediğim şey bu. Undaunted pasiflerini hatırlayalım. Giydiğiniz her armor tipine, yani üzerinizde üç armor tipi varsa light, medium, heavy en az birer parça yüzde altı bonus veriyordu. Evet, bu Undaunted yine çok önemli olacak. yüzde iki bile gelse buradan, tek full light bile giyseniz yüzde iki bile gelse yine de bunu açmanız yine gerekecek. Ama dediğim gibi burada bir çeşitlilik olacak. Hatta şu anda yavaş yavaş mesela yedi light armorlu build'ler paylaşılmaya başlandı. Bunlara da glass cannon deniyor. Yani savunması zayıf ama iyi vurur gibi bir karşılığı var. yedi medium build'ler göreceğiz daha yüksek D P S için. Ama dediğim gibi bunun dengesini siz kendiniz belirleyeceksiniz. beş iki de kullanabilirsiniz. Atıyorum beş light iki heavy. Bu pasiflere göre bence deneye yanıla yapın. Farklı farklı şeyleri görün ve ona göre yapın. Bu şekilde bir değişim olacak. Demek istediğim şey bu. Dolayısıyla atıyorum bir şeyin light parçasını düşürdünüz. Ee, bir monster setin. Atmayın. Boşu boşuna tekrar bir şey basmanız gerekmez eğer veya transmute'da tekrar e, craftlamanız gerekmez. Atmayın eğer doğru trade'le ise de ihtiyacınız olabilir, deneyebilirsiniz. Demek istediğim şey bu. Yine önemli bir değişik, Dual Wield ve Two-Handed'ların pasiflerinde olacak. Burada hangisiydi acaba? Mesela şurada yazıyor. Evet. Buradan gelen pasiflerde değişim oluyor. Sword'lar weapon ve spell, spell damage verecek. Axe'lar crit damage ve crit heal verecek parça başına. Mace'ler ve Maul ilk two-handed'daki karşılığı penetration verecek. Dagger ise crit, critical chance, crit, crit şansı verecek yani. Dolayısıyla burada da birkaç değişim var. Bu da ilginç bir şeye yol açıyor. Ee, dual dagger, yani iki dagger'lı Magicka build'ler. Neden? Çünkü critical chance'ı arttırıyor diye. Bir barında dual dagger, diğer barında destruction staff denemeleri başlamış. Bu tür build'ler paylaşılıyor. Yine aynı şekilde önemli Magicka setlerin dagger'larını düşerseniz tutabilirsiniz. Hele precise kullanıyorlar tahmin ediyorum. Daha çok crit şansı versin diye. Olabilir. Yani iyi trait'lerden biri ise özellikle tutun. Demek istediğim bu. Bu tür build'ler var. Bu tür build'ler şu anda en iyi build'ler olacak diye bir şey yok. Ama bu tür denemeler olacak. Demek istediğim şey bu. Zaten belki bu yamada en önemli şey de bu. Farklı build'leri görebileceğiz. Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor.
E, Mace'ler şu an hiç kullanılmıyordu, belki çok az kullanılıyordu. Artık daha çok kullanılır hale gelecek. E, Axe'lar birazcık değer kaybediyor. Ama demek de, yani şu an böyle söylüyorum ama şu an sadece P T S'te test yapan oyuncuların verileriyle konuşuyoruz. Oyuna geldiğinde bütün bunlar belki bambaşka kullanımlar göreceksiniz. Kendi oyununuza adapte edeceğiniz kullanımlar yapabilirsiniz. Demek istediğim şey bu. Setlerde değişimler olacak. Ee, onlar da birazcık düzenlenmiş. Bazı setlerin O P olmasının önüne geçilmeye çalışılmış benim anladığım. Özellikle crit veren setlerde şöyle ki bir setten alınacak maksimum crit diye bir şey koymuşlar. Bu sebeple de Berserking Warrior'ı çok kullanılan Stamina'da ve Light e, Magicka'da çok kullanılan Mother Sorrow'u birazcık nerflemişler. Birazcık kısmış, kısmışlar. Ama yine de çok kullanılan setler olacaklar ikisi de. Bunu da belirteyim. Yani atmanıza, kırmanıza vesaire gerek yok. Gayet kullanabilirsiniz. Demek istediğim şey bu. Hatta belki yine en çok en popülerler olacaklar. Bilemiyorum. Göreceğiz. Bazı setler bufflanmış ter- tersine. Yani orada da bir çeşitlilik göreceğiz. Hatta şeyi gördüm. Spell Strategist yeniden kullanmaya başlayan build'ler var. Ee, diğerlerini de göreceğiz. Yeni D L C'nin setleri önemli. Onlardan da kısaca bahsedeyim. Hemen şurada açmıştım. Flames of Ambition ile birlikte iki tane dungeon gelecek. Bu iki dungeon'dan düşen üç tane set özellikle önemli olacak. Bir tanesi Drake's Rush, tanklar için gayet kullanılabilir. beş yaptığınızda, yani kalkanla rakibinize vurduğunuzda on bir, yani siz dahil on, on iki kişiye Major Heroism veriyor on iki saniye boyunca. Her her bir buçuk saniyede üç ultimate. Yani çok hızlı bir bütün gruba ultimate yenile, yenileyecek bir setten bahsediyoruz. Zaten extra health'ten dolayı, gelecek extra health'ten dolayı, yani buradaki değişimden dolayı şu an yemek gitmiş, daha düşük gözüküyor. Extra health'ten dolayı Ebon seti belki daha az kullanılacaktır. Böyle bir ihtimal var. Bu durumda onun yerine geçecek bir set arayacağız tabii ki. Bu da belki Drake's Rush olacaktır. Bilemiyorum. Şu an sadece teori crafting yapıyorum. O oyun geldiği zaman işte build'leri göreceğiz. Kimin ne kullandığını, neyin arandığını, neyin kullanıldığını göreceğiz. Bir diğer set Kinras. Özellikle stamina setlerde, yani Berserking Warrior'ın yerine bir alternatif olabilir mesela. Kullananlar şimdiden Kinras ile build paylaşanlar gördüm.
Ee, yani buna da dikkat etmeli. Kinras setinde farmlamanızda fayda var. Bir diğeri de Unleashed Ritualist. Bu özellikle Magicka Sorcerer, Pet Sorcerer'lar için bir set. Yani Necropotence'nin yerini alabilir. Ne yapıyor? Ee, petleri verdiği damage'i arttırıyor. Dolayısıyla bu sette kullanılabilir. Aynı zamanda mesela Maw of Infernal'de arttırıyor mu bilmiyorum. Eğer o da, onu da arttırıyorsa, arttırıyorsa şu an bir test gördüm. Necropotence'yle aynı sonucu almış ama mesela Maw of Infernal kullanmamış. Eğer o pet'i de bufflıyorsa önüne geçiyor demektir. Flames of Ambition'da öne çıkan setler bunlar. Bu setler işinize yarayabilir. Devam ediyorum. Ee, başka söylenecek bir şey var mı? Dediğim gibi Berserking Warrior birazcık buff yiyor. Tzogvin birazcık bufflanıyor. Berserking Warrior nerf yiyor. Medusa yine kullanılabilir. Mesela Zaynot ilk build'inde gayet paylaşmış. Medusa'yı da vermiş. Yani göreceğiz açıkçası, gerçekten farklı build'ler kullanılabilir. Benim bu noktadaki düşüncem şu. Elinizde iyi bir set varsa daha iyisi için gidip de çok fazla e, yeniden işte o yeniden farmlayıp da onu yeniden legendary yapmak gibi çabalara girmenize hiç gerek yok. Oyunda çoğu zaman iki K üç K D P S yüzünden bir dungeon'ı, bir trial'ı tamamlamıyor değilsiniz. Daha çok mekanikleri zamanında yapamamaktan tamamlanamıyor o tür şeyler. Bunu da bir dipnot olarak geçeyim. Her zaman dediğim gibi farklar minimaldir. Önemli olan sizin oyun tecrübeniz. Bir önemli değişiklik de burada mesela bazı şeyleri göremiyorduk. İşte penetration gibi şeyleri. Bu arayüz değişecek. Çok güzel bir arayüz geliyor. Block cost'tan sprint cost'a yani birçok şeyi gösterecek. Bu yüzden onları görmek için bir add-on'a ihtiyacı, ihtiyacınız kalmayacak. İşte crit resistance, ha, crit resistance görebiliyormuşuz. Yani görülemeyen şeyleri, mesela penetration ilk aklıma gelen, daha hepsini burada görebiliyor olacağız. Daha farklı bir arayüz buraya gelecek. Ee, notlarımdaki her şeyi anlatmışım. Ha bir de bir şey daha var. Onun notları almadım ama şimdi hatırladım. Birkaç tane daha status effect gelecek. Bir tanesi mesela status effect nedir? İşte ee, mesela Lightning Wall, mesela bu şeyin Lightning versiyonunu düşünün. İki defa yaptığınız zaman genelde Concussion isimli bir efekt veriyordu. Bu da düşmanın daha çok hasar almasını sağlıyordu. Yani bir elemental damage'i iki defa yaptığınız zaman status efekte dönüşebildiği durumlar var. Şimdi bunların olmadığı şeyler vardı. Mesela bleed damage de vardı.
Artık onun da bir status efekti var. Fiziksel damage. Artık onun da bir status efekti var. Bir tane daha vardı, onu şimdi hatırlamıyorum ama üç tane yeni status efekt eklendi. Onu da yama notlarından da okuyabilirsiniz. Güncelleme geldiğinde en son yama nota, notları da oyuna eklenecektir. Şu anda da P T S'teki halini bulabilirsiniz. Ee, demek istediğim bu. Farklı setler craftlamaya çalışın. Pardon, farmlamaya çalışın ki farklı build'lere yolunuz açılsın. Şurayı unutmayın. Böyle bir sistemimiz var. Buraya, buraya düşürdüğünüz setler, bir kez düşürdüğünüz setler artık şey oluyor. Ee, <clears throat> yerini alıyor ve ondan sonra artık sadece Transmute Station'da yeniden craftlamanız, buradaki Transmute Crystal karşılığında craftlamanız yeterli oluyor. Yani bind olması lazım setin. Onu unutmayın. Bound pardon. Ee, farklı yeni bir build gördüğünüz zaman hemen işte o setleri bulup tamamlayabilmenizin önünü açan bir şey. Esnek olmak bence bu yamadaki en önemli beklenti olmalı. Yani hazırlık olmalı. Esnek olun ve farklı build'leri görüp ona göre kendi yol haritanızı çizin. Diyeceklerim bu kadar. Yama geldiğinde şampiyon point sistemini anlatacağım. Başka da gereken bir şey olursa onları da anlatmaya çalışacağım. Diyelim, görüşmek üzere.